Bugün sizlerle birlikte en güvenilir bahis sitelerini ve deneme bonusu veren siteleri inceleyeceğiz. Hep birlikte listemize bir göz atalım arkadaşlar. Listemizin birinci sırasında 10.000 var arkadaşlar. En çok tavsiye edilen ve kullanılan sitelerden bir tanesidir. Sitemizde ilk 3 yatırıma özel 10.000 TL, 1000 free spin hoş geldin bonusu bulunmaktadır. Yatırım şartsız olarak da üyelerine 101 TL veya 101 free spin deneme bonusu vermektedir arkadaşlar. Sitemiz gayet güvenilir, lisanslı bir sitedir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanım yapabilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında da Matador Bet var arkadaşlar. Matador Bet de gayet güvenilir ve lisanslı bir sitedir. İlk üyeliklere özel 150 TL deneme bonusu mevcut, yatırım şartsız. Daha sonra %206.000 TL hoş geldin bonusu mevcut ve %30 anlık çevrimsiz kayıp bonusu mevcut arkadaşlar. Diğer bonuslar da ekranlarda, sizler de listemizin ikinci sırasında kontrol edebilirsiniz. Listemizin 3. sırasında Sabet var arkadaşlar. Sabet güvenilir ve lisans sitelerden bir tanesidir. Sitemizde 5000 TL casino hoş geldin paketi var. 1000 TL spor bahislere hoş geldin bonusu var arkadaşlar. Daha sonra yeni üyeliklere özel 111 TL yatırım şartsız deneme bonusu mevcut. Diğer bonuslar da yatırıma özel TL ve free spin'i bonuslar arkadaşlar. Arkadaşlar, en güvenilir bahis siteleri videomuzun serisi devam edecek. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne kadar like yüksek olursa bir sonraki serimizde promosyon kodu ile ilgili bir paylaşım gelecek arkadaşlar. Ben sitelerin linkini videoların yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar.